Enes Batur'un son zamanlardaki gönderileri çoğumuzda şu soruyu uyandırdı. Bu bir psikolojik rahatsızlık mı, tükenmişlik hissi mi, yoksa gerçekten filozof mu oldu? Bu soruyu aslında bize sordu.
Ben oruç muydum ya?
Enes'in YouTube kanalına gönderdiği yaklaşık iki yüz tane gönderi arasından ilgimi çektiğimi düşündüğüm birkaç tane metin ayırdım. Şimdi bu metinleri birlikte ChatGPT'ye soracağız. İlk olarak Enes'in iShowSpeed hakkında yaptığı bazı göndermelere baktık. ChatGPT'nin sonucuna göre Enes bu cümlede iShowSpeed'e para mı aşk mı sorusunu bize yöneltmiş. Buradan birçok farklı anlam çıkartabiliriz. Enes'in aşk hayatını uzaktan ne kadar çalkantılı olduğunu zaten gördük. Son zamanlardaki dava olaylarını da bilirsiniz. Belki de iShowSpeed'in benzer bir durumda olup olmadığını öğrenmek istemiş olabilir. Bir diğer gönderide Enes yalan makinesinin masonları gibi bir ifade kullanmış. Yalan makinesi konseptini yakın zamanda Orkun Işıtmak'ın yaptığını biliyoruz. Ancak ChatGPT bu gönderiyi ciddiye alınmayacak kadar saçma bir parodi yapıyor şeklinde yorumladı. Benim düşüncem şu şekilde oldu. Enes ile Orkun zamanında küsmelerine neden olan olayın Orkun'un yalan dedektörcüsünü çalması olduğunu söylemişti.
Çalmak nasıl oluyor? Bu kişinin tercihi olmuyor mu mesela?
Yalan dedektörcü bize ulaşmıştı. Benim elimde yalan dedektörü var, ne yapabiliriz diye. Biz de abi şöyle bir format bulduk. Yurt dışında yapılan işte yalan dedektörü formatı. Tamam, konukları alalım, bağlayalım bilmem ne. Biz adamla sözleşme imzaladık. Adam bizim her bölüme geldi. Her geldiği bölümden para aldı bizden. İşte ben sadece yol paramı alıyordum bilmem ne demiş. Enes'e gitti sonra, Enes'le video koymaya başladılar falan. Benim orada canım sıkıldı.
Başka bir gönderisinde Enes din hakkında birkaç söylemde bulunmuş. ChatGPT bu paylaşımı şöyle yorumladı. Sahte hayaller satarak çıkar elde edilen, dini çıkar için kullanan ve sadece kendini düşünen herkesin sonunda yakalanacağını söylüyor. Enes burada genel olarak sosyal medyanın dini prim malzemesi haline getiren kişilerin zamanı geldiğinde yakalanacağı yönünde bir düşünce ortaya koymuş. Ruhi Çenet ile ilgili başka bir gönderide bazı göndermelerde bulunmuş. ChatGPT bu paylaşımı ironik, saçma ama bir şeyleri ima eden bir troll söylemi olarak değerlendirdi. Benim düşüncem ise şu. Enes Ruhi'nin koyduğu şifre ya da güvenlik önlemleriyle ilgili hem eleştirisel hem de troll amaçlı bir şeyler yazmış gibi görünüyor. Tabii ki son olarak bu gönderilerden ne sonuç çıkardığını sordum. ChatGPT'ye göre Enes Batur bu gönderilerde ciddiyetli şaka bilinçli şekilde harmanlayarak hem insanları güldürmeye hem de bazı kişilere laf çarpmaya çalışıyor. Kullandığı dil ise kaotik, dikkat çekici ve sosyal medyada troll kültürüne oldukça uygun olarak değerlendirdi. Sonuç olarak benim düşüncem şu. Enes YouTube'da eski hallerini ve çocukluk dönemlerindeki tartışmaları yeniden gündeme getiriyor. Aynı zamanda dine daha fazla sarılmış bir Enes'i karşımızda görüyor. Benim bulduklarım şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Düşüncelerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Bay bay.